Levent, Levent.
Ama İbo bende diyor oğlum. İbo'da dur, dur bakalım.
Bir dakika, bir dakika.
İbo kim ya?
E, Levent'i ara, Levent'i ara sor.
Kaleciydi bizim yedek kaleci.
Allah Allah.
Levent arama.
Levent'i arayın.
Eyüp niye Amerika'ya gitti?
Yok o zaman.
Ha, ha doğru o zaman Eyüp de.
Gitti mi?
Niye Amerika'ya gitti?
Doğru.
Gitti mi?
Doğru söylüyorsun ha.
Eyüp, Eyüp bizim kadroda değildi ki.
Ha, Eyüp Amerika'da.
Nasıl ama?
Gitti.
Nasıl? Değil işte. Daha kötü. <laughs>
Ama fırındaydı kupa.
Hakikaten ha, o fırın kupa Rami amcalar falan gitmesin lan.
Rami amca aldı sattı onu.
Ya bak sana ne diyorum ya, bak anlamıyor musunuz?
on beş milyon şeye bak.
Kupayı benden Özgür'le Zafer aldı. Özgür'le Zafer aldı.
Ama fırına koyduk, fırına.
Fırına koydu tekrar.
Ondan sonra oldu.
Fırına koyduk.
Ee, doğru.
Bak.
Kupa bir defa fırından çıktıktan sonra bir daha gelmedi fırına.
Bak bana geldi.
Fırından çıktı. Bak fırından ilk
Zafer'e geldi.
Benden
Zafer'den sonra
ben çok iyi hatırlıyorum.
sonra fırına geldi.
fırında durdu.
Taner o kadar iyi hafızam var ki bak. Fırına koyduk. Bir iki gün kaldı.
Tamam.
Ben dedim alıp götürüyorum bunu. Aldım götürdüm.
Hayır.
Bir gün saat üç sıralarında, tamam mı?
Sen alma.
Üç mü?
Zafer'le Özgür geldi. Tamam mı?
Nereye geldi?
Ben vermek istemedim önce. Ondan sonra neyse bizim eve.
Bir dakika, nereye? Nereye?
Direndim ama olmadı.
Ya ben, yalan söyleme. Bak kupa sendeydi.
Tabii lan ne?
Sen onu fırına götürdün. Tamam mı?
Fırına götürmedim.
Fırında.
Zafer'le sen geldin aldın.
Olsun. Oğlum sen bize sen bize o kupayı hayatta vermezsin bize.
Çok iyi hatırlıyorum ya. Niye vermeyeyim ya?
Hayatta vermezsin.
Ha, öyle bir ihtimal verme oğlum bize kupayı verme gibi.
He.
Biz kapıyı çalacağız.
Niye vermeyeyim?
Mustafa kupayı ver,
Ya ben...
Ha, ha.
alın arkadaşlar buyurun.
Al arkadaşlar.
Ya Zafer Allah aşkına.
Şöyle bir
Ben benim
Kupayı.
kamera kamera olsa şurada kupayı gösterselerdi ona.
eve ne zaman geldin demiş.
Adama o kadar çok sevinirim.
Sen de böyle olaya böyle yani sen duygusal yaklaşıyorsun ya, ben ona şey yapıyorum.
Özgür evde ne